YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Manisa'dan selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere mayasız, mısır unuyla yaptığım dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık bir poğaça tarifi vereceğim. Evet, şimdi hep beraber iç dokusunu görelim. Kabartma tozu kullanarak yaptığım bu güzel tarifi mutlaka denemelisiniz. Evet, şimdi isterseniz tarifin yapılışına geçelim. Karıştırma kabına oda sıcaklığındaki yüz gram tereyağını koyalım. Ortalama dört yemek kaşığına tekabül ediyor. Üzerine bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağ koyalım. Ve sonrasında bir su bardağı dolusu yoğurdu ilave edelim. İki tane yumurtamızın bir tane sarısını üzerine ayırmak üzere kaldıralım ve diğerini kasemize ekleyelim. Bir yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı da sirke koyalım ve bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Bu arada poğaçaların üzerine sürmek için ayırdığımız yumurta sarısı kabuk tutmasın diye üzerine bir çay tabağı kapatabiliriz. Evet, sonrasında bir su bardağı dolusu mısır unu ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Şimdi sıra unumuzu eklemeye geldi. Her zaman söylediğim gibi unumuzu birden dökmeyelim. Azar azar kıvamına baka baka ilerleyelim. Ve sonrasında üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve iki paket kabartma tozunu ekleyip yavaş yavaş karıştıralım. Ben bu tarifte iki yüz mililitrelik bardaklarla toplamda üç buçuk su bardağı kadar un kullandım. Evet, şimdi spatulayı temizleyelim ve artık geri kalan hamurumuzu elimizle şöyle bir toparlayalım. Poğaça hamurumuzun kıvamını size göstermek istiyorum. Bakın, yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel bir hamur elde ettik. Hamurumuzu hiç bekletmeden dilimlere ayıralım. Ben toplamda yirmi tane beze elde ettim. Ama siz isterseniz bunu yirmi iki yirmi üçe kadar çıkarabilirsiniz. Bu arada beni hangi ülkeden ya da şehirden izliyorsanız yorumlara yazarsanız ben de nerelerden takip edildiğimi bilmiş olurum.
Evet, gördüğünüz gibi bezelerimizin hepsini hazırladık. Üzerine şöyle bir poşet geçirelim kurumasın diye ve hiç bekletmeden şekil vermeye başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi ben bu tarifte küp küp doğradığım kaşar peynirleri kullanacağım. Ama siz isterseniz başka bir iç harcı kullanabilirsiniz ya da sade olarak da poğaçaları yapabilirsiniz. Poğaçalara şekil vermek oldukça kolay. Şimdi bir tane bezeyi alıp avucumuzda güzelce inceltelim. Ortasına harcımızı koyalım ve hızlı bir şekilde kapatalım. Çok pratik ve çok hızlı ve çok lezzetli bir tarif. Gerçekten bu tarifi denerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olup yorum ve beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Poğaçalar pişerken tabanından da kaşar peynirleri akmaması için alt kısmını iyice yuvarlayalım. Bütün poğaçalarımızı hazırladık. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize sırayla dizelim. Biz poğaçalarımızı dizerken bir yandan da fırınımızı yüz seksen dereceye getirelim. Alt üst ayarı açalım. Gördüğünüz gibi poğaçalarımızı tepsimize dizdik. Üzerine ayırdığımız bir yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim ve güzelce üzerlerine sürelim. Yumurta sarılarını sürdükten sonra isterseniz çörek otu ya da susamla da süsleyebilirsiniz. Ben sade yapmayı tercih ettim. Son olarak da poğaçalarımızın iç kısmının çok daha güzel pişmesi için bir bıçak yardımıyla ya da makasla da olabilir, üzerine artı şeklinde çizik atalım. Evet, tepsimiz ısıtılmış fırına gitmeye artık hazır. Poğaçalarımız ortalama yirmi yirmi beş dakika kadar pişti. Evet, gördüğünüz gibi dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık poğaçalar yaptık. Size yakından da göstermek istiyorum. Sizler poğaçamın iç dokusunu izlerken ben burada videomu sonlandırayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.